Sixtynfive kanalına merhabalar.
Sixtynfive Media'dan herkese selamlar.
Arkadaşlar Sixtynfive Media kanalına hoş geldiniz. Çok güneş var. Bir de çok da müzik var. Çok kısa keselim hemen. Bugün V Weekend'deyiz. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler.
Bir kan ve Emir şu an gösteri alanımızda. Alkışlar genç sporcumuz Emir Ak'a geliyor.
Sixtynfive Media'dan herkese selamlar. Bugün videonun içine bir anda ben hızlı bir şekilde girdim. Niye? Güzel kardeşimle beraber mükemmel bir e, görüntüler aldılar Inter İstanbul Park'ta. Hatta geçen sene de yine sen muhteşem bir video hazırlamıştın.
Aynen abi.
Çok güzel bir kurgu. Benim beğendiğim e, videolardan bir tanesi. Onu da paylaştık hemen Power Garage resmi Instagram sayfasında. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü biz buradayken bu güzel arabalarla beraber sizlerin e, izleyeceği bu güzel görüntüleri çekerken arkadaşlar bayağı heyecanlıydı. E, umarım keyif almışsınızdır. Selamlar sevgiler. Bu kanala abone olsunlar değil mi?
Olsunlar abi.
Kanala abone olmazsa hiçbir anlamı yok. Özge Trafik'te de abone olun. <laughs> Herkese abone olun abi. Sırayla abone olun kanka. Para istemiyor, pul istemiyor. Bas gitsin abone ol. <laughs>
You're a cantaloupe.
Sixtynfive kanalına merhabalar. Evet, bu senede V-Fest, V Weekend'teyiz. Harika, arabalar muhteşem. Arkadaşlar harika videolar çekiyorlar. Bana rast geldiler. Hemen video çekelim dedik.
E, bu sene biraz yağmurun azizliğine uğradık ama olsun. Yağmur da olsa hava daha güzel, serin biraz. Makineler zaten muhteşem. Trackmaniac standındayız. Benim de dahil olduğum pist grubumuz. Piste girmek istiyorsanız, ondan sonra gazlamak istiyorsanız Instagram'dan Trackmaniacs'ı takip edeceksiniz. Beni takip edeceksiniz. Böyle organizasyonlarda görüşeceğiz. Bay bay.
Weekend her yıl yapılıyor işte burada. Güzel oluyor. Vagfest olarak buradayız. Komple Vagfest'te zaten bu arabaların hepsi vardı. yirmi beş otuz arabayla buradayız. Güzel. Murat organize etti her şeyi. Sahne arkasına kalıyor hep genelde ama olsun, biz onu da çok seviyoruz. Şurada arkada duruyor.
Onu da çekelim hemen.
Bir dön dön ona yakala bak. Bak kaçıyor, bak kaçıyor, kaçıyor. Murat Bey. Seviyoruz ya işte böyle vakit geçirelim. Ne yapalım, kahveye gidip okey mi oynayalım ya? Arabamızı siliyoruz işte ya.
Çok doğru.
Seviyoruz, teker dönsün yeter. Birlik var, beraberlik var, arkadaşlık var, çay var, kahve var. Tıspıs yok şu anda. Tıspıs yok. Oradan tıspıs yapıyorlar da. Siz de iyi ki varsınız.
Eyvallah.
Seviliyorsunuz.
Yağmura rağmen çok iyi abi. Güzel elit konseptli araçlar vardı. Niş bir organizasyon. E, Vagfest standında olduğumuz için de çok mutluyuz. Kimse yokken yanımızda olan aslında. iki bin on dört yıllarına dayanan dostluğumuzla birlikte aslında abimle devam ediyorduk.
Bugün de buradayız, beraberiz.
Bugün de buradayız ve J D M İstanbul.
Hepsi bir beraber, hepsi beraber.
Hepsi eskilerle yeniler harmanlandı ve çok güzel bir iş oldu burada. Bugün de burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Çok güzel. Yan yana olmaktan gururluyuz, mutluyuz.
Kesinlikle abi.
İnşallah hep böyle devam ederiz.
İnşallah.
Teker dönsün, biz her yerde varız.
Welcome, young man. Welcome to life. For you, as for all children, life begins as an emotional experience. Obviously, this new and strange world comes as a shock to you. Though just one minute old, you are a personality with a name and identity by which we recognize you as an individual. In his daily routine, the child continuously learns about life. Memories of many of his early experiences may fade and seem forgotten, but they are rarely completely erased.
Doğukan Manço'ya geliyor.
Alkışlar Doğukan Manço'ya geliyor. Gerçekten müthiş zorlu bir zemin var. Yağmur hala şiddetini devam ettiriyor ama Aykut Şimşit geliyor. Aykut Şimşit alkışlarla. Aykut Şimşit. Evet, şimdi ikizleri görüyorum. İkiz aracı görüyorum. Abbas Çimen ve Örge Pamukçu. Zorlu hava şartlarında kaygan zeminde gerçekten muhteşem bir performans sergiliyorlar. Alkışlar Örge Pamukçu'ya geliyor.
Alkışlar Dede lakaplı Can Kata geliyor.
Harbi dede yalnız ya.
Alkışlar Birkan Polat'a geliyor. Alkışlar Birkan Polat'a geliyor.
Yaktı ya. Oğlum kaçırdı kaçırdı.
Bitmedi. O bir şampiyon. O bir K T M ustası. Birkan Polat burnout yapıyor. Sönmeyecek diye bir an korktum Birkan. Harikaydın. Birkan Polat. Çok yüksek alkış alabilir miyiz sporcumuza? Emeğine sağlık Birkan. Her zamanki gibi harika.
Yarın inşallah hava güzel olur da yine. Çünkü
Drift dediğin şeyde duman olmak zorunda.
aynen. Aynen öyle.
Lastik sesi olmak zorunda.
Aynen öyle.
Tamam mı? O zaman zevkli. Yani şimdi bir şey yapıyoruz. Biz bir polka yaptık sabah. Birbirimizi kaybettik. Ben çıktım polkadan. O devam etti. Çünkü benim orada olduğumu zannediyordu.
İşte niye bu duman, bu şey geldi, bulutlar? İşte örge yüzünden. O kadar duman çıkardı ki yağmur oldu.
Ama geliyor bile.
Bak geliyor, bak duman, konuştuk yine geldi.
Bak yine gök gürlüyor. Neyse fazla haddimizi aşmayalım. <laughs> Şimdi çatırtıya indirilecek.
Yıldırım, yıldırım düşecek.
Abi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Arkadaşlar yine güzel bir etkinlikle katıldık. Siz de izliyorsunuz. Yani çoğu etkinliğe katılım sağlamayı düşünüyoruz. Sağlıyoruz da.
Çalışıyoruz da.
Japon Otomobil Derneği olsun, VAG Fest olsun. Abiler sağ olsun bize destek oluyorlar. Buradan onlara da çok selam söylüyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Ali var mı? Etkinlik nasıl sence?
Etkinlik çok güzeldi. Tek dezavantajı biraz yağmurluydu. Güzel geçti, kazasız belasız. Bir sıkıntı olmadı. Güzel eğlendik.
Yine şarjı bitirdik her zamanki gibi.
Aynen, şarj yine son kırmızılardı. Şarjı bitirdik, biz de bittik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Siz destek oldukça her gün daha iyisi gelecek. Bunlar bizi teşviklendiriyor.
Yorumlara da video ile ilgili yorumlarınızı ve bize iletmek istediğiniz şeyleri yorumlardan iletebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Instagram hesabımız aktif. Yani attığınız D M'lere falan görüyoruz. Cevap vermeye çalışıyoruz. Buradan herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Ben bu arada fuarda yanımıza gelen üç beş kişi geldi. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Bizi ziyaret ettiniz, bizi aşırı gururlandırdı, onur etti bizi.
Aynen.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Biz buralardayız. Çoğu etkinliğe katılım sağlamaya çalışacağız. Zaten katılım sağladıklarımızı Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz.
Evet.
Oradan da bizi takip ederseniz gelişmeleri kaçırmamış olursunuz.
TikTok niye hiç söylemiyoruz?
Ya TikTok çok sessiz sedasız derin ilerliyor.
TikTok zaten yürüyor zaten kendisi.
Aynen, TikTok. Onu da koyarız. Her yerde adımız aynı zaten.
Aynen.
Bizden bu kadar. Artık kolum da yoruldu. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Kaçtık.